Her şeyde şey ama eskisi oldu.
Gençler şöyle açılın, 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 açılın. Dışarıda şeyin içinde var, üstünde. Burada bardak var. 4250. Nasıl hazırlayayım bunu?
Parmak kalınlığında.
Parmak kalınlığında.
Bunları oraya koysana.
Siz bu evde istedikleri gibi şekillendirebilirler. Ya kuşbaşı diyorsa kuşbaşı doğrayayım, bilemiyorum yani.
Ya şeker vereyim mi?
Ama arkadaki bekliyor ya. Lütfen rica ediyorum. Bak buraya verelim. Bak gençler buraya veriyorum. Başka bir
Bayram kaşık var mı? Oradan kaşık alsana.
Bak abi buraya veriyorum. Buradan vermiyorum ki.
Buradan kaşık alır mısın? Kaşık kaşık.
Sıraya beyler sıraya.
Bayram iki kaşık.
Bir tane daha ver, bir tane daha ver. Bir taraftan. Bir tane daha ver. Abi şu taraftan bir getir, bir tane aldım mı? Hemen yürü. Al oradan çık oradan. Hemen çık oradan. Ya, nerede geliyor buradan? O tarafa, buraya geçer misiniz? Buraya geçer misiniz?
Seni anıyoruz. Mevlamızın yeminleriyle anıyoruz seni. Ey Paran dağlarında açan sevgili,
Hanımefendi buyurun.
fecre 10 geceye, her şeyin çiftine ve tekine, akşamın alacakaranlığına, kararıp bürüdüğü zaman geceye, açılıp aydınlattığı zaman gündüze.
Göz hakkı. Lütfen bacım. Ya gel buraya buraya. Gel kardeşim anneni çağır. Muhtarımız ikram ediyor. Bak muhtarda bunlar muhtarda. Devletin ha kardeşim buyur. Anneni çağır. Anacığım gel. Lütfen anacığım gel. Lütfen gel anahtar gel.
Sen
Şeker gelecek ki anamız da kavurma ikram ediyor.
serzeniş
Muhtar devlet ne diyorsan de işte. Sayın Başkanımız. Buyur anacığım. Temiz kaşık pırıl pırıl da. Burada alışveriş yapıyoruz ama yiyeceksiniz. Devletin malı. Değil ama şeyin malı, buranın malı. Benim değil.
Karıştırdım.
Devletten ikram ediyorum, ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ben bu mekan sahibi. Var mı?
Cumartesi günü keki fırlanıyor.
Ben burada ben. Sahibi burada. Ben de sahibi de buranın.
Sinema, radyo, televizyon. Aydın.
selam sana ey yetimler padişahı. Selam sana Ahmet'in
Devlet, millet.
Selam sana ya Habiballah.
Ya başkanım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tuvalet
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به
Bize sıra geldi, kapattı ya.
وذلك هو الفوز العظيم.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله فبشر المؤمنين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وأنت أرحم الراحمين. أنت مولانا وأنت أكرم الأكرمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم احفظنا واحفظ ديننا وإيماننا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz aşk-ı şerifi, ibadet ve taatlarımızı, hayır hasenatımızı dergâh Hazretinin aslı mertebe kabulü makbul eyle. Hasıl olan sevabı evla sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin bütün peygamberlerimizden ve Resulü Hazretlerinin ervanı yedik vasıl eyle. Hâlizma tahirat, ashab-ı hüzün, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe tabi'in ve bir cümle şühedâ şehitlerimizin ervanı hediye eyledik, vasıl eyle. Kur'an-ı Kerim elden ele, izden ele, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran bir cümle evliyaullah, ulema, sulaha, üstadlarımızın ervanı hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, memleketimizde her türlü hizmette bulunan ehli imana muvaffakiyetler nasip eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, ayrıca hasıl olan sevabı İstanbul'un Mali Fatih Mihmendar Resul Halid bin Zeyd Ebu Eyyub Ensari Hazretleri'nin bütün Eshab-ı Kiram Rızal Manevi Ervanı hediye edip vasıl eyle. Uzaktan ve yakından şuraya gelip amin diyen bir cümle cemaatimizin geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi hususuyla bu ticarethane sahibi Hacı abi hakkında hayırlara vesile eyle.
Amin.
Helalinden bol kazançlar ihsan eyle.
Amin.
Her türlü hasitlerin hasedinden, fasitlerin fesadından, kem gözlerden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların tuzaklarından, hile ve desiselerinden muhafaza eyle. Cümle ticaret yapan kardeşlerimizin ticaretlerini ticaretlerinden tebür sırrını mazhar eyle. Her türlü kazadan, beladan, yangından, afetten, zelzeleden, kötü hastalıklardan cümlemizi, evlatlarımızı ve hususuyla Adıgüzel ailesini, bu kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Burada çalışanlar da her türlü kazadan, beladan muhafaza eyle. Helalinden bol kazançlar nasip eyle. Ümmeti Muhammed'in borçlu kullarına eda, dertli kullarına deva, hasta kullarına acil şifalar ihsan eyle. Her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Evlatlarımıza kamil hidayetler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin, bu gibi güzel mekanları hayırlı ticaretler yapmak suretiyle çoğaltmayı nasip eyle ya Rabbi. Bol bol helalinden kazanmak suretiyle tasadduk etmeyi senin rıza-i şerifin için vermeyi nasip eyle ya Rabbi.
Hak Habibi, Rahman'ın kudretiyle selam.
Biraz.
Selam sana Andeli Zişan, selam sana Muhammedi, Cezayir.
Biraz midemiz de olsun. Aç geldim buraya ki burada kavurma yiyeceğim. Ha kavurma da yok üzerinde ha. Üstü pilav göndermişler.
Güzel bir açılış için buradayız. Memleketimizde, özellikle semtimizde, Zeytinburnu'muzda böyle yeni firmaların açıldığını görmek, var olan firmaların da ilerlediğini görmek bizleri çok mutlu ediyor. İnşallah Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Ticaretleri çok güzel bir şekilde daha da güzel olarak ilerlesin. Hayırlı helal, bol kazançlar sağlasınlar. Böyle güzel duygularla dışarıda da bir ikram var. Rabbim de bu Zeytinburnu halkına, Merkez Efendi halkına ikram ettikleri gibi bu iş yeri sahiplerine güzel rızıklar ikram etsin diyoruz ve açılışımıza inşallah geçiyoruz. Hepinize hayırlı olsun, güzel günler diliyoruz. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Avanta ne veriyorsun devlete? Bir kilo kuşbaşı tek sokak yapıyorsun. Kırmızı ama şeyden, antrikottan şimdi.
Şimdi Uğurlu olması temennisiyle Adıgüzel kasabımız
Sen ne var orada Şahin abi?
mahallemizde, Zeytinburnu'muzda hayırlı olsun, bol müşteriler temennisiyle biz aldınız mı? Bize aldınız mı?
Selam sana Darı
Tamam.
60 TL alıyorsun.
Selam sana göz bebeğim. Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nur-i Dilara. Selam sana Hak Habibi. Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Azim-i Zişan. Selam sana Muhammed'i. Cebrail'in yüreğiyle selam. İbrahimce selam sana. Rahimce selam sana. Gafurca selam.
Muhtarım başkan soruyor, geliyor mu diyor.
Selam sana ey.